Kısa ve özlü bir ayet aslında, ezberleyebilirsiniz. Çünkü son nefesinize kadar lazım olacak. Manası şu: sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluğa, ibadete devam et peygamberim. Burada hitap Allah Resulü aleyhisselama ama onunla beraber bütün müminleredir. Yani peygamberim sen ve sana tabi olanlar zaten kulluk üzeresiniz. İman etmişsiniz, namazlarınızı kılıyorsunuz, tesettürünüze dikkat ediyorsunuz, helale, harama, kul hakkına, kamu hakkına dikkat ediyorsunuz. Buna son nefesinize kadar devam edin demektir. Kıymetli kardeşlerim, ibadet nedir sorusunu İslam alimleri çok detaylı bir şekilde araştırmışlar. Bizim bildiğimiz namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek gibi bunların tamamı ibadettir. Ama bir manası daha var. Buraya dikkat. Eğer siz Allah'ın haram kıldığı bir işi yapmıyorsanız da ibadet işliyorsunuz. Çünkü ibadet Allah'a kulluk demek, itaat etmek demek. Yap dediğini yapmak, yapma dediğini yapmamaktır ibadet. Dolayısıyla içkiniz yoksa, kumarınız yoksa, kul hakkınız yoksa, efendim işte faizle iş evirip çevirmiyor iseniz, yalan söylemiyorsanız, gıybet dedikodu yapmıyorsanız gibi Allah'ın haram kıldığı şeylerden uzak iseniz her bir uzak kalışınızın adı da ibadettir. O zaman evde bir baktı ki bir hanımefendi kardeşiniz, bey eve geldi. İş yerinde türlü türlü böyle insanlarla karşılaşmış, ateş olmuş, öfkeli. Gözlerin içinden gördüğü kapıdan içeri girerken bu adam öfkeli, bu adam sinirli, bu adam ateş gibi, ben su olacağım. Onun öfkesini alıp yutması veya evde bir tartışma olduğu zaman o tartışmadan vazgeçmesi. Bu o kadın için bir ibadettir. Sabah namazını bey, kızım, oğlum haydi bakalım. Müminin günü sabah namazında Allah'a secde ile başlar. Haydi Allah'a secde ile başlayalım günümüze deyip eşini ve çoluk çocuğunu sabah namazına kaldırması. Aynı şekilde babanın da bunu yapması ibadettir. Düşünün, trafikte gidiyorsunuz. Adamın bir tanesinin böyle gözlerinden, kulaklarından ateş saçılıyor. Çok öfkeli. El frenini çekti. İnsanız. Hata yapabiliriz. Dalgınlığımıza denk gelebilir. Bağırıyor, çağırıyor. Çok affedersiniz. Ağzından köpükler çıkıyor. Aslında sen de aynı tonla karşılık verecek olursan çok vahim şeyler olacak. O anda sabır gösterip o insanın dediklerini duymadan yoluna devam etme. Allah diyor ya öfkelerini yutarlar diye.
Öfkenizi yutmanız ibadettir. Hülasa aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarına göre bir hayatı yaşamak bizim için her anda bir ibadet. Ama bu ibadetin cumartesisi yok, pazarı yok, resmi tatil günleri yok. Ben yaşlandım artık yapamıyorum yok. Bizim çünkü sorumluluğumuz dahilinde olanlar var, takatimizin yeteceği şeyler var. Devam edeceğiz. Ne zamana kadar? Hatta ye'tiyekel yakin. İşte bu kulluğu, Allah'a itaati, boyun eğmeyi ölüm bize gelinceye kadar sürdürmemiz gerekiyor. Sonuç şu olacak o zaman, şundan bitiriyorum. Eğer nasıl iman edersek, inanıyorsak öyle yaşarız. Nasıl yaşarsak öyle ölürüz. Nasıl yaşarsak öyle ölürüz. Nasıl ölürsek öyle diriltiliriz. O zaman salih ameller, ibadet ve kulluk üzere bir hayat yaşayalım ki bir gördünüz Azrail geldi, oturduğunuz yerde birkaç saniyede çekip gittiniz. İşte o zaman iman ve salih amel üzere de ölme ihtimalini çok güçlü kılmış olursunuz Allah'ın inayetiyle.